Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Değerli dostlar, provokasyonlar sonrası Putin geri adım attı. Kaybedeceğini anladı. Kremlin'den yeni seferberlik açıklaması geldi. Geçtiğimiz hafta Rusya'nın kısmi askeri seferberlik ilanı sonrası pek çok Rus vatandaşı ülkeden kaçmaya çalışmıştı. Kremlin'den bugün konuya ilişkin şaşırtan bir açıklama geldi. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik 24 Şubat'ta başlattığı saldırılar devam ederken Rusya Devlet Başkanı Putin ülkede kısmi askeri seferberlik ilan edildiğini duyurmuştu. Karar sonrasında pek çok Rus vatandaşı İstanbul ve Erivan'a tek yönlü uçuşlara akın etmiş, seferler tükenmişti. Uçak bulamayan birçok kişi ise Finlandiya sınırına akın etmişti. Tartışmaların büyümesinin ardından Kremlin'den konuya ilişkin dikkat çeken bir açıklama geldi. Kremlin'den yapılan açıklamada seferberlik çağrılarında bazı hatalar yapıldı. Bu çağrıdaki hatalar düzeltilecek ifadeleri kullanıldı. Ülkeden kaçan Ruslara ilişkin sınırların kapatılıp kapatılmayacağı konusunda ise Kremlin, sınırların kapatılması konusunda herhangi bir karar alınmadığı ifadeleri kullanıldı. Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşta bir kısım ülkeler Rus tarafını tutarken Batı tarafı ise Ukrayna'yı desteklemeye devam ediyor. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rusya'da kısmi askeri seferberlik ilan edileceği bilgisini paylaşmış ve ülkede provokasyonlar boy göstermeye başlamıştı. Provokasyonlarda 1000'in üstünde Rus vatandaşı tutuklanırken Ukrayna ise bu seferberliğin derhal iptal edilmesi gerektiğini, Rus halkını derhal sokaklara çıkması gerektiği şeklinde çağrılar yapmıştı. Kıymetli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.